Şu kapıyı da kapatalım kardeşim. Yavaştan çıkalım bakalım. İnşaatı tamamlarlar inşallah. Valla aşiretimizin inşaatıdır ha. Maha gönderdi bizi buraya. Sülahaya söyleyecekler, gelecekler burada inşaatı tamamlayacaklar kardeşim. İnşallah Allah'ın izniyle bu bitecek bu yani. Ha bizim de buraya arabamız geldi. Gördüğünüz gibi B M W. Ha pardon, bu bizim değil. Arkadaki bizimdi. <laughs> Aşiret olunca artık arabaların hepsi birbirine benziyor. Karıştırıyorum ha. Ben de konuşmam kaydıkça kayıyor ha. Yalnız anlamadığım bir şey var arkadaşlar. Burada iki arabada aynı fakat birisi oyuncak gibi duruyor. Bir tanesi de devasa kardeşim. Niye bizim arabayı daha büyük yapmışlar? Biz daha mı fazla para verdik? <laughs> Burada da arabanın kapısını açarken çarpalım diye sandalye koymuşlar. Lan terbiyesiz herifler. Bu arabanın çiziğinin parasını ödemeye bir aylık maaşınız yetmez lan. Neyse aracımızı şöyle bir çalıştıralım kardeşim. Ay maşallah şuna bak bak kükrüyor be. Bugün aşiretin şoförü olarak kardeşim, ölüm aşiretinin özel bir şoförüyüm ben. Ben de nasıl bir enayiysem kendi aşiretimin şoförü oluyorum kardeşim. B M W toplantısına çağırdılar beni. E biliyorsunuz biz aşiret olduğumuz için ortalık B M W kaynıyor kardeşim. Hepsi siyah ama sıkıntı orada. Şimdi bizim çakal B M W'lerin yanına gideceğiz. Bakalım orada ne tür B M W'ler var. Yalnız bu araç bozulmuş kardeşim. Vites N'de gözüküyor da ben vitesteyim şu an ya. Ya ben sizin trafiğinizi falan bekleyemem. Allah aşkına neyi bekliyorsunuz burada kardeşim ya? Aç yolu ya. Çekil şuradan ya. Şunlara aşirete yol ver kardeşim ya. Bizim aşiret ansızın gelebilir. Şöyle bir yan verelim kardeşim. Woohoo! Buradaki benzinlikte bekliyorlardı. Buraya da bir yanlayarak girelim. Oho! Biraz fazla kaçırmış olabiliriz yanlama ayarını. Nerede lan bunlar? Aa bu M dört galiba bizden tuvalete gitmiş anlaşılan. Burada tuvalete çekmiş arabayı. Öteki nerede bakalım? Öteki de mazotu fulluyor. Vay kardeşim kolay gelsin. Toklatayım sana bir arkadan şöyle.
Eyvallah abi de vurmasaydın iyiydi ya.
Vurmasaydım iyi miydi?
Selamünaleyküm.
Yol ver lan cüce. Oğlum sizin arabalar küçük
Hoş geldin abi.
Abi, abi ittirme abi.
kalmış birazcık ya. Aşiretin arabasını aldım geldim buraya bak sizin için. Ay sese bak. Vardır vardır.
Orada harbiden devasa bu.
Abi çok çok büyük. Tır gibi duruyor. Hani içine baksana.
O yüzden dedim boyutunu bir tık şey yapmışlar.
Yayında gördüğüm o kadar büyük değildi. Bu ne la?
Bravo, ben, ben aşiret B M W'si kardeşim. Özel yapım. Hadi çıkalım. M dördün sese bak ama mükemmel ya. Bugün semti inletmeye geliyoruz birader. Aşiretin gençlik kollarıyla buluştuk ya bugün. <laughs> Siz de aşiretin gençlik kollarına kaydolmak için açıklamada bulunan Discord adı. Evet, şaka yaptım, öyle bir şey yok bu arada. Discord'a gelip de moderatörleri etiketleyip ben aşirete üye olmak istiyorum demeyin. Durumu anlamayabilirler. <laughs>
Bir anda ban yiyorsunuz.
Janti güzel banlar mesela. Allah'tan videonun içinde de durumu biliyor. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yaklaşık yüzde seksen ikilik bir kısmı videoyu abone olmadan izliyor. Onları görüyorum ben buradan. Bak hala abone olmamış bak. Aşağı kaydır onu, abone ol bak, görüyorum seni. Aa!
<laughs>
Abone olmayınca böyle oluyor işte ya. Yolumuzdan çekilmeyeni zorla itiyoruz. Biz de böyle abi. Çekilin abi, çık. <laughs>
Abi geri geri.
Bizim gibi arabayla.
Oy. Hop yapsam şöyle. Aa, yapamıyormuş. Kalkış kapışması mı yapsak ya şöyle yan yana gelip.
Tabii abi.
Yanla bakayım M dört. Oy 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 oy. Aa!
Ben iyiyim, ben iyiyim, ben çok iyiyim.
Ben de iyiyim, ben de. Şöyle gelelim de bir kalkış. Anam durmuyor. Evet.
Abi
<laughs> Gelin evlatlarım, gelin. Gelin böyle yanıma doluşun evlatlarım. <laughs> Araba geliyor karşıdan.
Bu ne la, çocuğun gibi duruyoruz. Çocuğun gibi duruyoruz.
Hadi üç korna.
Allah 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 Allah. Ya araba harbi baba araba ya. Şuna bak ya, uçak gibi mübarek. Eee kardeşim aşiret arabası mı hocam? Evet aynı virajda. Oy oy.
Önemli olan araba değil şofördür abi.
Aa, lafı koydu. Canti dedi ki içindeki şoför eşek olduktan sonra kaputun altındaki beygir neye yarar dedi ve devam etti yoluna.
Abi adam kaza yapmış.
<laughs>
Solda duruyor çimenlerin içinde.
Kim lan? Adamın biri değil mi? Lan ya yazık.
Evet.
Mikserciye bak ya. Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Ahmet bir şey mi oldu Ahmet?
Oğlum bu araba dört teker üstünde durup duruyor lan.
Ama
Evet, evet. Gördük, şoförün önemini gördük.
Abi rol yapalım mı?
Rol mü? Gel. Ben bu terimi bir kere daha kullandım, rol terimini.
hızlı davul çalmayı yapacağız abi.
Kimse anlamadı Efe, biliyor musun? Kaçta yapıyoruz?
ikide altmış, ikide altmış olmaz.
Hızlı hızlı davul çalmamız lazım abi şu an.
Davul mu?
Evet.
Niye?
Abi hatırlamadın işte bak demiştim ben sana. Hani rolün anlamı.
Aaaa! Rolün anlamları içinde davul çalmak da vardı da ben top etmek olanı kullanıyorum ama.
<chuckles>
Şimdi hepiniz burada top edeceğim. ikide kırk yapalım. kırka aldım. <laughs> Çanti.
Abi, abi ya.
ikide kırktayım şu anda.
Tamam.
Ben de öyleyim. üç, iki, bir.
Kardeşim avans verdim, avans. Geç bir bak bakalım ileride havalar nasıl. Lan gidiyor lan. Ben gitti lan. Beyler tamam adam gitti ya. Ama önemli olan Canti'nin dediği gibi şoför kardeşim. Sen istediğin kadar gitsen de E altmış gelir kardeşim. Bak ben hala gidiyorum. Sen takla atarsın ama ben devam ederim kardeşim. Hadi görüşürüz.
Önemli olan şoför.
Aynen öyle abi. Takla attıktan sonra arabayı nasıl düşüreceğin önemli. Woohoo!
Ne güzel yanıyor lan.
Bu aradan geçer mi? Ananı avradını geçmez. Geçmez. Buradan da geçmez.
Abi büyük bir
Hiçbir yerden geçmez. Bu araba nasıl geçsin abi? Zaten araba dört tane tır boyutunda ya. İyi misiniz? <laughs> Arkada bir şeyler takla atıyor.
<unintelligible> Çok iyi.
Efe'yi bekleyelim.
Bekleyelim abi.
Bu ne? Çarpıyor mu, hareket etmiyor ha?
Bir de ben çarpayım bakayım.
O, şuna bak lan harbiden. <chuckles>
<laughs> Hareket etmiyor.
Birader hayırdır birader, yoluna bak haydi hadi. <laughs> Aşiret arabası oğlum, korumalı, hadi bak şuna. Ne oluyor lan? Boost aldım Efe'den. Efe boostla beni Efe.
Ben senin şu an önünde değil miyim abi?
Şu an beni boostluyorsun, ben sana taktım arabayı. Götür beni gitti.
Abi ben senin şu an önündeyim.
Allah şu an geçtin.
Abi ben yetişemiyorum ama.
Allah.
Ben sana çarpmadım ki abi. <laughs> Yani alakamız bile yoktu ki.
Vallahi bir tık kucaklayıp götürdün ama.
Ben ne yapıyorum?
Gidiyoruz.
Takla.
Oy geldi çakal kasa, bir tane de sürttürüyor lan. Aynamı bırak lan. Çakal zibidilere bak. Kime şekil yapıyorsunuz? Evet o araba iki yüzde tıkanıyordu Canti, kolay gelsin. Bay bay.
Sana şekil yapıyorum abi.
Aa Canti'nin içinden geçtin lan.
Abi ne yapıyorsun?
Lan benim de içimde. Aa!
Ben buranın kaydını alıyorum ya. <laughs> Geçmesem mi sizi?
Bende de var kaydı. Bende de var. Kamera çekiyor kamera.
Uy, ikinci makas. Yo, ben yavaşladım. <laughs> Ama Efe sana çarpmış olabilir. Abi senin arabanın çok güzel ya.
Abi,
Af buyur.
Arabanın arabanın. Arabanın totosu Aa, evlere şenlik, totomuz var bizim de onda gözümüz var. Ay makas arası var zaten burada, hemen girelim o zaman. Hop. Kardeşim alırsın B M W, dönersin deli. Haydi eyvallah haydi.
Dünya bir sanat bahçesi, giyemem gözüme takarım Gucci. Erkenden uyanıp takılmak için.
Öyle işte, sorgulama.
Hop.
Daha tırın içinden geçtin. Bir de Übeydullah bir şey yazmıştı. Alırsın B M W ile ilgili bir şeydi ama neydi hatırlamıyorum ya. E çünkü fren tutmuyor. Basıyorum bak şimdi, freni kökledim bak. Bak yavaşlama süresi bu bak. Hala bir şey olmadı bak. Bak. Daha, daha hala duramadım bak.
Abi, ne zaman durmayı düşünüyorsun?
Şimdi daha yeni durdu işte. Hani bu B M W pek de oy sağlıklı bir B M W değil. Bir de benim araba oralardan geçemiyor.
<laughs> Sen geçiyorsun bir öyle.
<laughs> Kardeşim aşiret B M W olunca böyle. Ama bak yanlarsam da iyi yan yanlarım. Bak şimdi bak bak bak. Uy.
Oy, oy.
E, Efe de yanlıyor.
Efe ne yapıyor?
Efe çıldırmış. Uy. Oy ne güzel yanladı. Aynı Şimşek McQueen'in sola dönmek için sağa kır hareketi gibi. Efe de sağa dönmek için sola kırdı da orada. üç B M W, üç tane manyak. Ya freni anca dokunduracağım böyle. <laughs> Bu çok oldu bu. No damage olmasaydı ooo bu iyiydi, bu iyiydi, bu iyiydi, bu iyiydi, bu iyiydi. on dakika falan harcadık herhalde şurada. <laughs> Son yanlama oldu lan.
Harbiden bu arada güzeldi gördüm. Tur ne yapıyorsun?
Benim arabadır mı ya? Bak yine dört teker üstüne düştüm, gördün mü?
Abi sen bayağı iyisin.
Çıkalım kardeşim hadi. Çık kardeşim hadi. Efe, Efe ne yapıyor? Eve mi gireceksin? Aynaya baktım da en son. Şahin'in araba dışarı doğru kayıyordu. Hadi buralarda biraz düzgün gidelim. Buna ben de inanmıyorum ama yapalım. Ben sürerim abi. Ben çok gerçekçi kullanırım zaten. Beni bilen bilir, bilmeyenler de... Abi
sen niye her vurduğunu tercih
Valla dokunmaya gelmiyor kardeşim ya. Herkes çıt kırıldım olmuş ya. Yanlar mı, yanlar mı? Yanlamaz. Benim araba birazcık mafya babası, aşiret ağası arabası olduğu için biraz yanlama konusunda zorlanıyor doğrusu. Bu koşulda en yanlamaya uygun iki araç sizde bulunuyor gençler. Özellikle Efe'nin altındaki araba yanlamak için üretilmiş özel çakal kasa Berkecan paket B M W'lerimizden olduğu için onunla beraber rahat yanlayabileceğini düşünüyorum ama ben de istersem tabii ki de biraz yan veririm kardeşim. Aman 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 aman. Lan bariyerlerden yolun dışına.
Nereye gidiyorsun?
Adamın
Parkur mu yapıyorsun
Araba Araba engel tanımıyor ki. Of yanlıyor lan harbiden. Bak ikinci vitesteyken güzel yan veriyor.
Efe ne yapıyorsun Efe?
Efe zaten Allah belasını. O ekmekçiyi var ya, inip dövmek lazım kardeşim ya.
<laughs>
Fırınlara ekmek getiriyorlar ya. Aynı ondan o.
Aa, onlardan zaten ya, ekmekçi ya.
Aynen o.
Arkadaşlar sağ şeritte bir tane sarı araba var. Sağdan gelmeyin. Ben bir şey yapmadım valla. Kaputu açmış oturuyordu. Evet, sağdaki arabaya girdi galiba direkt.
<laughs> Evet.
Yetmez canını yakarlar, yetmez kanadını koparırlar, öylece dur. İnatçı gurur, aslında bu işte bir yalnızlık var. <laughs>
Abi ne yaptı?
Uçurmaya devam kardeşim. Ölüm mezarcılık, ölüm hava yolları işbirliğiyle uçurduklarımızı mezara gömmek için tekrardan aşağı indik.
Yolun ortasında neden tırman?
Onu ben yapmadım. Ben yolun dışına attım kardeşim. <laughs>
Oha,
Oy! Anasını avradını, inanılmaz.
İnşallah.
Oğlum B M W ne yaptı? Ben yanmadım ha, B M W yaptı.
Abi siz kaçta gidiyorsunuz?
Allah!
iki yüz kırkla geliyorum, yetişemedim.
Biz de iki yüze gidiyoruz.
Tamam, Pro Show'da duruyoruz. Yani kaza yapmadık, yoksa duruyoruz biz. Gelmişsin. Nereye gelen lan?
Abi ne oldu?
İlk defa uçtum ama, ilk defa uçtum. Vaa, bu araba ikinci viteste ne? yüz seksen yapıyor ikinci viteste.
Hayır ya, şakadır o.
yüz seksen yapıyor ikinci. Ben değişmedim vites. Şimdi zorladım. Abi arabaya bakar mısın? Aa Efe! <laughs> Araba birinci viteste yüz kırk, ikinci viteste yüz seksen sekiz.
Abi benim
Anam! Önüme bakmıyordum. üçün sonunu merak ediyorum şu an. yüz kırk, yüz seksen başka. E paşam başka. üçte iki yüzü geçti. Üçüncü vitesi şu an iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli. Ee, yeter.
o araba kaç vites?
Bu araba altı vites.
Tamam abi, o araba bir dört yüz lira abi.
Çok merak ediyorum yani, şu an dümdüz bir yol olsaydı da girseydik ya.
<laughs>
Uy, buralar ne güzel lan. Şehir, mekan çok iyi. Şehri inleten Keko da önümde gidiyor. Tipe bak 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 bak. Bak gidişe bak, bak. Zibidiye bak bak. Bak, önünü keseceğim şimdi. Allah Allah, ben önce.
Polis çıktı abi.
Aa, polisin önünde yanlayıp takla attı. yirmiye bakıyorum ya, nasıl bir yirmi ha sen de ya.
Selamünaleyküm.
Ay selam.
Kerem abinin kuyruğunu astı.
Harbiden öyle oldu. Kuyruğuna asmış kedi gibi oldu araba bir yandan. Lan bu sol tarafımızda müze mi var, villa mı var, başka bir aşiret mi var kardeşim?
Otel de var abi az ileride.
Bana sorarsan burası bir aşiret kardeşim. Bence burada girelim içeriye. O aşiretle bir görüşme yapalım. Gelin gelin buradan sola çekelim de bir aşiretle görüşme yapalım kardeşim ya.
Gel abi, şurası bomboş alan.
Boş olana bir bırakalım arabaları. Abi ne demek bizim aşiretimizde yakın mekanlarda aşiret açmak ha? Siz kimsiniz? Hayırdır birader, I Q mu dayı ha? Hazır mısınız böyle bagajlarda kalaşlar var mı ha?
Var abi var, çıkarttım.
Ya biz buna nereye gireceğiz Allah'ını seversen.
Allah.
Adam daha durmayı bilmiyor ya. Ya bırak ya.
Abi çıkart.
Ya başlarım aşiretine de şeyine de.
Abi kendine yapan, kendine bunu yapan millete ne yapan?
<laughs> Gitti.
Adam gitti. Araba gidiyor.